Zemzem'in Neşeli Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için daha önce de denemiş olduğum çok güzel haşhaşlı, cevizli güzel bir çörek yaptım. Hemen sizleri bekletmeden yapımına geçiyorum. Yoğurma kabımın içerisine bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, iki yemek kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı tuz, bir paket kuru maya boşaltıyorum arkadaşlar. Kuru malzemeleri ılık suyun içerisinde eriyene kadar güzelce karıştırıyorum. Tamamen eridikten sonra üzerine yarım su bardağı sıvı yağ, bir adet yumurtanın akını kullanıyorum. Bir adet de üzerine süreceğiz arkadaşlar. Tekrardan karıştırmaya devam edip üzerine un ilavesi ekleyeceğiz. Ununuzu kontrollü bir şekilde koymanızı rica ediyorum. Yaklaşık dört buçuk beş su bardağına yakın un aldı arkadaşlar. Böyle yoğura yoğura yumuşak bir kıvam elde edene kadar karıştırıyoruz. Bu arada hamurunuz ele yapışacaktır. Bu yüzden e, unla beraber ayırmayın çünkü yumuşak bir hamur olması gerekiyor. Şöyle üzerine streç filmle kapatıp güzelce mayalanmasını bekliyorum. Orada mayalanırken arkadaşlar hamurum, ben de hemen haşhaşımı hazırlıyorum. Bir kabın içerisine hazır görmüş olduğunuz gibi yaş haşhaştan alıyorum arkadaşlar. Üzerine yarım su bardağı sıvı yağ ilave ediyorum. Güzelce pürüzsüz bir görüntü alana kadar karıştırıyorum arkadaşlar. Bu aşaması da önemli. Sıvı yağla beraber açıyoruz. Tamamen açtıktan sonra kıvamı bu şekilde olacaktır. Kenarda hamurum mayalandı görmüş olduğunuz gibi, hemen yapımına geçiyorum artık. Elimi yağladıktan sonra tezgahın üzerine alıyorum hamurumu. Bu arada elinizi yağlarsanız hamurunuz elinize çok yapışmayacaktır. Ve hemen tezgahın üzerine koyup üzerine haşhaşı döküyorum. Dilerseniz güzelce açtıktan sonra da dökebilirsiniz. Fakat ben böyle yedire yedire açtığım için gerçekten daha da lezzetli oluyor. Şimdi hamurum zaten yumuşak olduğu için çok güzel bir şekilde de açılıyor görmüş olduğunuz gibi. İyice açarken kalan haşhaşı da içerisine döküyorum. Haşhaşla beraber tamamen açıyorum istediğim boyutu alana kadar. Farklı bir şekilde yapabilirsiniz bu arada. Bu şekilde daha kolay olduğunu düşünüyorum. Kenarda kalan haşhaşları alta doğru da sürdüm arkadaşlar. İçerisine bol toz şekeri seviyorum ben. Toz şekerli daha güzel olduğunu düşünüyorum. Ve bol cevizli yaptım. Siz dilerseniz miktarını kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Hemen kenarda yumuşak bir hal, e, hamur olduğu için sizi haliyle yorabilir. Fakat hiç endişe etmeyin. Böyle sara sara uçlara kadar gelebilirsiniz. Hızlıca bir rulo yaptıktan sonra arkadaşlar şimdi kesme işlemine geçiyorum.
Hepsini eşit bir şekilde kestikten sonra bir borcamın içerisine dizeceğim arkadaşlar. Çünkü borcamda bir tepsi mayalandırma işlemi de olacak arkadaşlar. Şöyle hepsini borcamın içerisine dizdikten sonra üzerini streç filmle kapatıp güzelce dinlendireceğim. Tepsi mayası geldikten sonra hemen pişirmeye göndereceğim arkadaşlar. Bu arada e, ikinci bir burada dinlendirdikten sonra videomun e, kalan kısmını maalesef sildim. Bu yüzden daha önce çektiğim videodan hemen size görüntüyü e, kaydettim. Aynı şekilde görmüş olduğunuz gibi tepsi mayasıyla dinlendirdim. Üzerine yumurtanın sarısını sürelim demiştim. Çünkü akını içerisine koyduk. E, yumurtanın sarısını bütün her tarafına güzelce sürüyorum ve fırına atıyorum arkadaşlar. Fırında ben iki yüz derecede fanlı bölümde pişirdim. Siz dilerseniz eğer daha böyle ağır pişsin isterseniz yüz seksen derecede de pişirebilirsiniz. Şöyle hemen çıkardım, henüz çok sıcak. Üzerini kapattım arkadaşlar. Çıkardıktan sonra dinlendirdim yaklaşık on beş dakikada. Çünkü gerçekten sonrasında yumuşacık oluyor. Ve son halini sizlere şöyle paylaşıyorum. Bu arada burada da ceviz kullanmamıştım ama bu videomda cevizli yaptım. İnanın çok lezzetli olmuştu. Videomu buraya kadar izlediniz. Lütfen like atıp abone olmayı unutmayınız. Varsa sorularınız bana yorumlar kısmından yazın. Bütün sorularınıza tek tek cevap veriyorum. Bugünlük bir videomun sonuna geldim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.